Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Güne harika bir sürprizle uyandık arkadaşlar. Kameramız gelmiş. Bu açılışta sizinle birlikte yapmak istedim. Önce şöyle Kadınlar Günü çiçeğimi göstereyim size. Bunu Özlem almış bana. Şöyle ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Harika bir hediye. Vegoş'la birlikte açacağız galiba. Vegoş'cum tezgahlardan inmiyor. Hep böyle soruyorsunuz Vega'yı görmediğiniz zaman Vega nerede, Vega nerede diye. Vega bir yerlerde sızmış <laughs> oluyor arkadaşlar. O yüzden bazen vloglarda gözükmeyebiliyor. Yoksa akşamları özellikle yanımızdan hiç ayrılmıyor televizyon izlerken falan. Ben evde yoksam gelir gelmez böyle sarılıyor, öpüyor, özlüyor, değil mi? <laughs> Evet, Vegoş'umuz yanımızda yani. Korkmayın. Şey düşünüyorlar herhalde, hemen Vega'yı bir yere postaladık. <laughs> Haber vermiyoruz gibi zannediyorlar ama hayır, öyle bir şey yok.
Hmm.
Evet, şöyle açılışı yapıyorum. Ay, İnşallah bir şey falan eksik değildir. İnşallah bir bozukluğu yoktur. İnşallah hiç sorun yaşamayız. Amin. <laughs> Açıyorum. Çok güzel bir paketleme yapılmış. Faturası da yollanmış. Evet, şöyle bakar mısınız paketlemenin güzelliğine? Çok güvenilir bir yerden aldım bunu. Ben çok heyecanlıyım ya sonunda. Sonunda kamerama kavuştum. Ay. <laughs> Açıyorum. Açtım. Bu sefer Sony Z V on tercih ettim arkadaşlar.
Diğeri de Z V değil miydi zaten?
Yok, bu Z V değil de E on, pardon. Sony E on. E, Z V E on diye geçiyor bu. O Z V birdi. Bunlar tam bir vlog kamerası oluyor.
Şunu da bıçak.
Şöyle. Bu bataryası muhtemelen şarj etmek için. Şöyle takılıyor. Buradan da buna takılıyor ama bunun ucu farklı. Bunu değiştirmek gerekiyor herhalde.
Hayır, yollamışlar ya işte iki tane.
Emin değilim.
İşte bu.
Onu nereye takacağız? Şuraya mı takıp şarj edeceğiz?
Hmm. Hem yurt dışı için hem yurt, yurt dışı için yollamışlar.
Hmm. Şimdi şöyle bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar biz kamera alırken. Biz hep Sony alıyorduk. Bundan önceki kameramız da Sony'ydi. Asıl vlog kameralarımız Sony.
Dediğim gibi Z V bir ile başladık. üç senedir, üç buçuk senedir falan kullanıyorduk onu. Ta ki arıza verene kadar gayet de ben memnundum kameradan. Yalnız Sony Türkiye'den çekilmiş. O yüzden her yerde bulamıyorsunuz maalesef ki, yurt dışından getirtmeniz gerekiyor. Bazen Amazon'da falan oluyor ama, e, yurt dışı harç ücreti, e, çok pahalı oluyor. Ben dedim ki kesin dedim bu kameralar tükenecek. Ben alayım aradan çıksın diye düşündüm. O yüzden şöyle bataryasını zaten ben görmüştüm. Yani yabancı bir kanalda izlemiştim. Tabii onlarınki farklı oluyor böyle. Eğer kamera kullanan varsa bu tarz vlog kameraları mutlaka ki arkadaşlar kendi orijinal şarjıyla şarj edin. İlerleyen zamanlarda sıkıntı olabiliyor. Ne çıktı içinden? Bu ne? Bu yedek batarya ya da kameranın bataryası galiba. Şöyle bir elde tutma için bir şey göndermişler. Bunu şey yapalım.
Hani mikrofon nerede?
Mikrofon üstünde. Ta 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 tam. Kameramız geldi arkadaşlar. Lensli bir kamera arkadaşlar. İstersek bunun lensini değiştirebiliyoruz ilerleyen zamanlarda. En güzel özelliği o. Diğer kameramdan bir tık daha büyük lensi olduğu için diğerinde kendinden lensliydi. Bu aynasız diye geçiyor. Daha önce böyle lensli kamera kullanmadığım için bilmiyorum ama deneyeceğiz ve göreceğiz. Şöyle bunun mikrofonu da olması lazım.
İşte yok mikrofon, onun için sordum sana mikrofon nerede. Ama kedi o kamerayı düşürecek şimdi.
Dur anneciğim sen.
<clears throat> Ben sana özellikle sordum mikrofon içinde mi, dahil mi değil mi diye. Yollamamışlar mikrofon.
Ama yazıyordu orada mikrofonla birlikte.
Yok ama işte.
Evet, şu mu acaba? Bu ne?
Hmm, o olabilir.
Evet evet burada aşkım. Çünkü baktım hepsini alırken. Bu da böyle rüzgar önleyici. Bunu da baktık. Ve bataryasını takmadığım için çalışmıyor muhtemelen. Bu böyle bataryası.
Ters taktım ya.
Şuraya mı ters taktım? Hı, taktım. Ve şuradan
Şimdi bunun ayarlarını, ayarlarını yaptırmak lazım. Ne oldu babacığım? Hı. Ne oldu babacığım? Gel. Hı. Bu arada ne? Ne oldu kamyona? Bakayım. Hı. Aa, ama o onun değil ki babacığım. O bu diğer kamyonun. Bunun o. O ona olmaz ki. Evet, o onun. Tamam, geleyim yapayım birazdan. Şimdi annem kamera yapıyor, tamam.
Muhtemelen şey şarjı yok muhtemelen. Şimdi bir şarjına falan bir takayım. Sonrasında deneyimlerimi de sizinle paylaşayım arkadaşlar. Evet, Demir bugün babaannesinde kalacak. Demir bay bay anneciğim.
Çağırdık mı asansörü?
Bay bay.
Hadi bay bay yap annene.
Bay bay.
Bay bay yap oğlum.
Bay bay anneciğim.
Ne düşündün o kadar?
Görüşürüz.
Ha? Ne düşündün o kadar? Ha? Aa, asansör geldi.
Aa. Hadi görüşürüz anne.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, bay bay size.
Hadi in.
Evet, ikinci güne ışınlıyorum arkadaşlar sizi. Ee, dün Demir kayınvalidemde kaldı. Bugün de şu an kayınvalidemde. Günlerden pazar. Onlar orada birlikte eğleniyorlar. Biz de Serpil ablamlar, Özlemler, şu tarafı var ya. Böyle kalabalık bir şekilde Antalya'da Geyikbayır diye bir yer var. Böyle ormanlık bir alan. O, o tarafa gidiyoruz. Birazcık hava alalım, değişiklik olsun. Arabadan bir ses geliyor, hala anlayamadık kaç gündür.
Bu ses ne?
Sıkıntıyı bilmiyoruz. <laughs> İnşallah yolda falan kalmayız yani. Bir arıza vermiyor ama böyle bir ses geliyor. Duyuyorsunuzdur. Yağmurdan sonra oldu diye düşünüyorum ben. E, yoldan şimdi mangallık bir şeyler alacağız. İşte kahvaltılık, mangallık neyse. Sonrasında da bir buluşma noktamız olacak. Orada buluşup direkt geçeceğiz. Evet, şimdi biz Özlemleri aldık. Özlem'in kayınvalidesi şöyle poğaça yapmış. Böyle pide gibi bir şey yapmış. Bunu da orada çayla yeriz diye düşündük. Evet, arabamız arıza verdi muhtemelen.
Yok, arıza yok ya.
Ama bir yer, bir yere su kaçtı, bence oradan geliyor. Evet, şimdi durduk bir yerde. Buradan et alacağız. Çay varmış, çay aldık içeriden. Kahvaltımızı yaptık. Tarıklar bir şeyler alıyor ama inanılmaz şekilde kuyruk var. Burası Çakırlara doğru giderken hemen e, solda kalan bir yer. Zaten çok meşhur böyle bir, bir kasap. Hem de kendin pişir kendin ye alanı var. Oraya geldik, işte bir şeyler alacağız. Tuğba'cığım geldi.
Şey çok hoşuma gitti.
Özlemcim zaten bizimle. Ne?
Davar eti.
<laughs> Nerede yazıyor?
Davar. Bir saattir ona gülüyorum.
Merhabalar. Elma alacağım da ben biraz. Evet, burada köy yumurtaları var, turşu var, reçel var. Ben köy elması aldım. Elmamı yıkadım. Şimdi gidiyoruz aşağılara doğru bir yerlere. Orada piknik alanı var. Orada pikniğimizi yapacağız. Buradan su dolduruyoruz.
Evet, geldik. Ateşimizi direkt yaktık. Tavlamız var. Kızlara şöyle çok güzel bir yer yaptık. Ay çok güzel gözüküyorsunuz kızlar. Çok güzel olmuş masanız.
Annem bana almış.
Çok güzel olmuş.
Burası bizim oyun alanımız.
Hı, çok güzel.
Ha şey yürüyüş yap, sağlık önemli.
Onlar da oradalar. Malzemelerimiz burada. <laughs> Olanı getirdim de.
O vardı sadece, başka yok.
Evet böyle. Çok güzel bir yer.
Ya ayıyı devirirsin canım.
Onu nereden buldun?
Hayvanlar ya. Harbi öküz bu millet ya.
Toplayalım hepsini.
Hayvanlar ya.
Giderken toplarız.
İzciler gibi.
Bile abla diyorum, tam bir tam bir aba. Tam bir aba.
Ya Berk. Buraya gel, bunlar hepsi video video yapıyor. Şuraya çay koy.
Koyduk ya.
Ya ağzına hiç çay
Ben hiç onun altını
Aa,
koymuş mu oğlum?
yakmamışım.
yakmadın mı?
Yok sana sana laf söylüyor, onlara taş atıyor.
Yani su koymak da bir şeydir. Altını yakmadım diye
Sana laf demiyorum. Videomu yapıyorum ben.
Onları hazırlandı bile.
bu kadınlar işe yaramıyor muamelesi gördük şu anda. Evet.
Bunlar acı mı?
Çok acı kırmızılar.
Soframız hazır. Şöyle. Ablam piyaz yapmış. Salatayı burada yaptık. Yine patlıcanı burada yaptık. Hazırlık şöyle devam etti. Burada dereotlu yoğurdumuz var.
Antalya usulü piyazımız burada.
Evet.
Tahinli.
Eksik.
Yumurtası eksik, sadece de koku yapmasın diye getirmemiş ablam. Her şey çok güzel olmuş. Yeşilliğimiz var şöyle. Turşumuz var. Vallahi yok yok. Evet, gurmemiz Berk Bey de burada arkadaşlar.
Evet.
Bütün hepsinin testini, tadımını yapacak ve bizimle paylaşacak.
Efendim abi.
Ne hissediyorsunuz Berk Bey?
Çok heyecanlıyım, bekliyorum.
Bir restoran sahibi olarak
Evet, her şey güzel gözüküyor. Sunumlar gayet iyi.
Ya ben yaparım da hiç kötü olur mu ya Allah aşkına.
maşallah Serpil'in ellerinden geçti her şey.
<laughs>
Maşallah Serpil.
Evet, sunumlar gayet güzel. Şimdi birazdan tadım testine geçeceğiz.
Yani siz güzel buldunuz sofrayı.
Evet evet, gayet güzel.
Gayet göz alıcı diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki. E, elinizdekini görebilir miyiz? <laughs> Görmüş kadar olduk, sağ olun. Evet, kızlar burada. Hadi kızlar. Bu arada biz piknik sandalyelerini Decathlon'dan almıştık arkadaşlar. O kadar güzel çıktı ki çok beğendim gerçekten. Bir de tam zamanında almışız. Geçen sene almıştık galiba. Üç katı artmış fiyatları da. Çok sağlam ve kullanışlı oluyor.
Aa, Jüpiter'in YouTube kanalı var. Onu izliyorlar şimdi arkada. Biraz güneş oldu. Bunları da bana şey yapmış. Neydi teyzenin adı?
Zeynep teyze şey yaptı.
Zeynep teyze var. Görüyor musunuz? Komşu var, komşu var. Ablamın komşusu bana komşuluk yaptı.
Zeynep teyze ismini de söyle.
Evet, Zeynep teyze buradan teşekkür ediyorum. İzliyor YouTube kanalımı o da. Mangalcı Murat.
Görüntü güzel, evet.
Evet.
Ben çekeyim mi? Nasılsınız? İyi misiniz?
Mangalcı Murat da köftelerimizi, tavuklarımızı yapıyor. Ablam böyle tencere getiriyor soğumasın diye. Şimdi közün üzerinde ısıtıyoruz en sonunda. Bir de son böyle közde kahve yaparız.
Mesleki olarak.
Evet. Niye kahve yaparız derken beni niye çekiyorsun?
Mis, çok güzel oluyor közde kahve bunda.
Ben hiç kahve yapmayı bilmiyorum. Hiç yapmadım.
Ben
<laughs> Üstüme kalmasın der gibi çekil ben.
Gerçekten mi? Neden makinede mi yapamıyorsun?
Ben bütün bu işlerle ilgili.
Hayır, hiç öğretmedi annem.
Ama bir ev yemekleri yeri yapabiliriz yine bence.
Olabilir ya, o da bir tercih.
İstemeye gelirken kim yaptı?
Ufak. Alkolsüz, malkolsüz.
Bunu kapatmayacak mısınız?
Bizim evimizde bütün işleri yapan ayrı ayrı hizmetçilerimiz var.
Ah canım ya. Çok özür dilerim.
Oğlum.
Biz pis fakirler bunu bilemeyiz.
Allah seni ya. Evet, toparlanıyoruz yavaştan. Piknik malzemelerini getiriyorlar. Çok yorulduk. Şimdi eşyalarımızı yükleyeceğiz. Demiri alacağız arkadaşlar. Yani kayınvalidem bırakacak. Çünkü yarın amniyosenteze giriyorum. Amniyosentez yapılacak. Kayınvalidemin de işleri varmış. Ayarlayacağız yani onu bir şekilde bakalım. Piknikte şarjım bitti. Eve geldik. Ablamlar buradaydı. Ayakkabılığı yaptık. Vega buralarda geziyordu. Yani balkona girdi çıktı. Her zaman yaptığı şeyler aslında. Bir beş on dakika izin veriyorum ona hava alsın diye. Ee, sonrasında Tarık çıktı. Ablamlardan önce. Ve yok. Her yere baktım yok. Bakmadığım yer kalmadı. Kafayı yiyeceğim. Yarın amniyosenteze gireceğim biliyorsunuz. Aşırı stres yaptım böyle. Karnıma ağrılar giriyor. Belime ayrı ağrı girdi. Başıma ayrı ağrı girdi. Yok, hiçbir yerde yok. Annem de geldi. Kayınvalidem de geldi. Demiri getirdi o da. Acaba dedim hani evin bir yerlerine saklanmıştır. Depoya falan saklanmıştır. Oralarda falan mı diye düşündüm. Hiçbir yerde yok. Annem tek tek bahçedeki otların arasına baktı. Yan apartmana baktı. Yok. Ay kafayı yiyeceğim. Gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Yani aşırı büyük bir şekilde stres oldum şu anda. Yani evin içinde olma ihtimali yok. Vega deyince çıkar çünkü. Bir yere saklansa çıkar çünkü. Yani aşağı düşmüş olsa, hani başına bir şey gelse yine hani aşağıda olur. Bir şekilde bağırırdı, ses olurdu, bilmiyorum, o da yok. Hadi düştü diyelim. Hani ağaçlar falan var. Ağaçların üzerine düşer zaten. Oradan nereye çıkabilir diye düşünüyorum. Apartmanın içinde neyse hani kapıdan Tarık çıkarken falan mı çıktı desem. Yani kapı da aç, öyle açık kalmadı. Dışarının kapısı. Sürekli kapatıyorum yoksa Vega çıkmaya çalışıyor. Apartmanın içine tek tek baktım. Yukarıya baktım. Yok.
Onun da uykusu geldi, uyutmam gerekiyor ama aşırı derecede stres oldum. Onunla da ilgilenemiyorum şu anda. Babaannesindeydi dün. Yavrum özlemiş o da beni. Yavaş annem. Özlemiş. Ama şu an veganın stresinden şu şuralarına ağrı giriyor. Yok. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım diyorum inşallah şöyle bir aşağı falan hani merdivenlerden inse, kapı açılsa oradan çıksa. Ne bileyim bir yere sığınmış kalmıştır belki, bilmiyorum ya. Ay delireceğim. Vallahi delireceğim. Böyle bir stres olamaz yani. Evet, günaydın. Vegoş'u bulduk.
Bugün işlerimizi halledelim de yarın götürürüm onu.
Evet.
Hı? Bu da gitmiş.
Tarık kötü mü yürüyor?
Bunu kim bozdu?
Tam yürüyemiyor mu? Bilmiyorum, o zaten öyleydi.
Bu da aklıma ya şu an.
<gasps> Annem, annem, kurban olurum ben sana. Ay oğlum benim ya. Canım benim ya. Hadi sev, sev Vegoş'umuzu.
Ne var yürümesinde? Normal yürüyor işte abi.
Bana mı öyle geliyor? Yavaş anneciğim.
Annen aradı mı seni?
He, on buçukta gelecek o.
Ha?
Yavaş anneciğim.
Gayet iyi be gayet.
Oy. Nerede Vegoş'umuz? Cici. Bayağı tüy döküyor bu aralar, dönemsel herhalde. Tıraş ettirmeyin diyorsunuz ama yani tıraş ettirmeden de olacak gibi değil arkadaşlar. Anestezisiz de olmuyormuş galiba. Tarık yarın ben götüreyim tıraş ettireyim diyor. Öyle yapma anneciğim. Öyle yapma aşkım. Canı acır Vegoş'un. Bırak yatsın biraz. Dinlensin. Ay Vega, beni o kadar çok korkuttun ki anneciğim. <gasps> Dokuz doğurdum yemin ediyorum ya. Dört aylık. <gasps> Aşkım benim aşkım. Güzel. Güzel çocuğum benim. İşte böyle tüy döküyor arkadaşlar. Daha iki saat önce falan süpürdüm. Buraya geldi yattı şimdi. Böyle tüy döküyor Vega bu aralar. Perdelerim de bu şekilde. <laughs> Vega'nın eseri, canı sağ olsun da. Ay dün beni o kadar korkuttu, o kadar korkuttu ki. Hala kendime gelemiyorum. Neyse ki Tarık buldu arkadaşlar. Bizim yukarı dubleks var. Oraya kaçmış. Bulduk. Sıkıntı yok yani. Çok şükür. Yavrucum. Anneciğim. Anneciğim. Kediler böyle işte arkadaşlar. Bazen arkadaşım mı diyor, bizim kedimiz de diyor öyleydi diyor. Dolapların içine falan saklanıyordu diyor. Bir de Vegoş kısırlaştıktan sonra bayağı bir sakinleşti. Gel annem. Gel Vega.
Kuşum. Evet, şöyle dolabın son halinde göstermek istiyorum size. İnanılmaz güzel ve ferah oldu. Şöyle dolapların içinde göstereyim size nasıl olduğunu. Bayağı bir yerleştirdim. Hatta boşluk bile kaldı. Şöyle şurada küçük bir çekmecesi var. Şurada ayakkabıları var Demir'in. Burada ev terliklerimiz var. Her şeyimiz yerleşti çok şükür. Mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu artık burada kapatıyoruz. Bundan bir sonraki video amniyosentez videosu olarak gelecek. Umarım bizleri buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.